Ya oğlum ben size hafta sonu çalışmayı sevmiyorum demedim mi ya? Demedim mi? Allah Allah. Pazar günü dükkanı niye açıyorsunuz Gizem ya? Niye? Anasını satayım. Zaten motorum falan da yok. Her şeyi sattık. Yani dükkan açacağız diye bütün parayı gömdük zaten. Kendime doğru düzgün bir motor bile alamadım. Anasını satayım, çete lideriydim lan ben. Düştüm hale bak ya. Dükkandan bir tane alacağım sonunda. Olacak o valla. Ya Gizem, siz manyak mısınız kızım yağmurlu havada? Pazar pazar geliyorsunuz burada dükkan açıyorsunuz. Ya sizinki ayrı bir hastalık valla. Lan bir de şu elbiselerle duruyor. La manyak, hasta olacaksın hasta. Niye açıyorsunuz bu havada? Oo, hoş geldin Şahin. Niye açalım valla? Lazım işte. Yani sonuçta müşteri gerekiyor. Ya ne gerekmesi? Gerekmiyor. Allah Allah, resmen yağmur yağıyor. Ne oluyor lan, ben asker gibi yürümeye başladım. Kapatayım şunu. Ya oğlum bu işsizler burada. Siz burada dükkan açmışsınız. Şuna bak ya, sokakta zaten doğru düzgün adam yok. Niye açtınız pazar günü? Hayırdır Şahin? Ters tarafından mı kalktın yoksa rüyanda beni mi gördün? Yok Gizem, rüyamda seni görsem emin ol ters tarafından kalkmış olmazdım. Yani böyle bir güzelliği görmek bana o kadar da kötü hissettirmez. Teşekkür ederim. Ben senin övgülerine layık mıydım ya? Allah Allah. Hangi dağda kurt öldü? Vallahi düşündüm. Yani benim motor işi için kendini tehlikeye attın. Hiç olmadık işlere girdin. Benle sevgili taklidi yaptın. Yani seninle kötü gitmemeye karar verdim. Sonuçta dost musun düşman mı? Artık belli oldu. Böyle düşünmene sevindim. Gel bak gel. Sana dükkanda ne göstereceğim gel. Ya ben burada sırılsıklam olmuşum. Kız gel diyor. Ya ne göstereceksin Allah'ını seversen. Ben eve gitmek istiyorum ya. Yemin ediyorum sırılsıklam oldum. Ana! Hafta sonu müşteri mi geliyor la? Bir dakika Gizem, bir dakika. Aa! Lan! Vay yavrum vay. Satış yapıyor Yonca ha. Gizem! İnanamıyorum ya. Aa! Lan oğlum. Şahin. Tamam geliyorum dur. Lan işler açılmaya başladı ha. Güzel güzel. Dükkan tutuyor. Malları da koyduk tabi. İyi lan iyi. Moralim yerine geldi ha. Ben bugün niye açtılar ki? Satış olmaz diyecektim. Vay be. Aslansın Yonca. Kopar ondan istediklerimizi. Kaza sat kaza. Ya beyler o fiyata olmaz diyorum Allah Allah. Çekip vurayım mı sizi? Motorun ederi yetmiş beş bin. O kadar yok abla, Allah Allah. İndirim yap yavruya. Genciz biz genç. Lan senin saçın yok ne genci. Allah Allah. Bana bakın, yetmiş dört binden aşağı inmem. Daha aşağısını teklif ederseniz çeker vururum. E, iyi madem anlaştık. Aslansın Yonca. Kitle onlara. Sapla.
Ya Gizem, nereye götürüyorsun beni ya? Jantları diyeceksin tamam. Alacaklar. Ben konuştum üretici firmayla. Çizik mizik yoksa alırız dediler yani. Bugün yarın almaya gelirler. Sen beni... O Ha What the F Gizem? Şahin? Ne oldu? Çok mu şaşırdın? Tanıdın mı? K- kızım, tanımaz olur muyum? K- Kawasaki Ninja H iki R Karbon efsane. Bu, bu benim hayalim olan motor. Aman Allah'ım. Sen, sen bunu da mı aldın dükkana satmak için? Ne satması? Bunu satmak için almadım Şahin. Bunu senin için aldım. Senin için. Be, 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 benim için mi aldın? Nasıl yani? Şahin, sen soysuzlar çetesinin başına geçmeden önce hatırlıyor musun? Motor almaya gitmiştin. Zeynep'le birlikte. Motoru kimden almıştınız? Ne bileyim, bir tane dayıdan. O dayı dediğin Şahin, bu mekanı kiraladığımız Muzaffer olmasın? Aa, e, evet. Muzaffer'di lan. Aa evet. İşte Şahin, Muzaffer bizim eleman sayılır. Yonca ile birlikte kafaladık biz bu adamı. Yani bizi sever sayar. Şahin, senin geçmişini öğrenince otomatik olarak soru motora da geldi. Seni hemen hatırladı adam. Dedi ki Kawasaki'de gözü kalmıştı, parası yetmemişti. Evet, yetmemişti. Vay anasını. O adam... Lan ben de diyorum bir yerden tanıdık. Gizem, sen benim Kawasaki sevdiğimi bu adamdan niye öğrendin? Yoksa... Aynen öyle Şahin, doğru tahmin ettin. Benim hayatımı kurtarmana karşılık ben de senin hakkında araştırma yapıp Kawasaki sevdiğini öğrenince sana bir tane hediye etmek istedim. Şahin, benim yeteri kadar param var ve senin mutlu olmanı isterim. Çünkü sen beni hayata bağlayarak mutlu ettin. Kardeşime tekrar bağışladın. O yüzden bu motor bundan sonra senin. Ki, Gizem, saçmalama. Bu, bu motor çok pahalı kızım. Sen de dükkan açarken para harcadın yani. Olmaz, bu kadar pahalı bir hediyeyi kabul etmem. Ne saçmalıyorsun sen Şahin? Ben önceden cehennem meleklerinin başıydım. Bu motorun parası benim için çerez parası. Al sen al. Ki, Gizem, bu, bu yaptığın nereden baksan kralca bir hareket. Senin yaptığının yanında hiçbir şey. E artık bir tur attırırsın değil mi? Yav deli misin sen? Tabii ki de. Gel ya gel. Ulan vay yavrum vay. Sese bak.
Gizem, sen bana hayalimdeki motoru aldın ha. Woohoo! <laughs> Harika. De Devrem, sen de benim gördüğümü görüyor musun? Şahin'in altında Kawasaki mi var lan? O oha! Harbiden de Kawasaki var. Allah kahretmesin, bir yere gidiyorlar. Sıkı tutun devrem, yapışalım arkalarına. Vay yavrum vay, şunun sese bak. Ya Gizem, yemin ediyorum var ya, bana dünyanın en kral motorunu aldın, en kral. Ulan F B I bile yetişemiyor, şuna bak. Takip ediyorlar mı lan? Çocuklar gelin gelin. Bak nasıl geliyorlar bak. <laughs> Sıkı tutun Gizem, biraz gezeceğiz seninle. Şahin tamam, motor iyi ama fazla basma, tamam mı? Abartma. Sakin ol, sakin ol. Abartmayacağım, merak etme. Hayalimin motorunu bulmuşum. Abartır mıyım hiç? Abartmaz mısın hiç? Yavaş gitmeyeceğini biliyordum. Allah kahretsin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Şahin'in hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Şahin'in hayatında manyak aksiyonlu bir bölümü geride bırakmıştık. Ve arkadaşlar Gizem'i çatışmadan kurtarmıştık. Bugünse gördüğünüz gibi Gizem kendisine yaptığımız iyiliği karşılıksız bırakmak istememiş ve bizim bile unuttuğumuz, uzun zamandır hayalini kurduğumuz motoru parçalama yöntemiyle bize getirmiş. Gördüğünüz gibi bizim için satın almış arkadaşlar ve bize hediye etti. Biz de acayip mutlu olduk. Arkadaşlar bugün Şahin ve Gizem yeni çılgın manyak motoruyla birlikte gezecekler. Şahin yeni motorunu aldığı için çok mutlu. Üstelik bu motoru hiçbir para harcamadan aldı. Gizem sağ olsun bizim için her şeyi karşılamış. Gördüğünüz gibi trafiğin tersine doğru gidiyorlar. Fark ettiniz mi bugün webcam yok. Peki neden? Çünkü kameranın şarjı yok. <laughs> Arkadaşlar bugün sizinle birlikte stres atma videosu yapacağız. Şahin'le birlikte motorla çılgın yanlamalar yapacağız. Bakalım neler olacak. Ben bir kere daha yapacağız dersem muhtemelen büyük bir şeyler yapacağız. Hadi izleyip görelim. Ya Şahin bari ters gitmeseydin ya. Merak etme merak etme, bir şey olmaz. Takip edemesinler diye ters gidiyorum kızım. Sen bana sarıl, merak etme. Gerisi gelir. Düşmeyiz, korkma. Ya manyak mısın? Ben sarılmam sana. Niye kız? Allah Allah, yemem, merak etme. Ben sapık değilim. Ya biliyorum sapık değilsin de. Ben öyle sarılmayı sevmem kimseye. Kendin bilirsin. Yalnız ne akıyor motoru ya? Ne akıyor? Polisler yakalayamadı ha.
Güzel. Alacağın motoru biliyorsun ha. Hayalimdekini almışsın. Oğlum sesi çok iyi ya, çok iyi. Yemin ediyorum müzik gibi. Turbo da var değil mi? <laughs> Olmaz olur mu? Anında beş yüz. Ya Gizem, gerçekten uzun zamandır istediğim bir şeydi. E mutlu olduğuna sevindim. Şahin, beni kurtarman gerçekten çok inceydi. Yani gelmesen ölebilirdim. Ki ben ölsem de sen bir şey kaybetmezdin. Olur mu canım? Arkadaşımı, dostumu ve ortağımı kaybederdim. Hem bak bu hediyeyi kaybederdim. O yüzden öyle düşünme. Ya Şahin, gerçekten ben uzun zamandır kimseye güvenemiyorum. Yani malum hep tek yaşadım, zirvedeydim. Zirvede olmak da bir yalnızlık getiriyor. Biliyorum. Ben de zirvedeydim. Lakin yalnız kalmak zorunda değilsin. Zirvede olan diğer insanlarla takılabilirsin. Mesela ben. Şahin, ikimiz de şu an bu çukurun dibindeyiz. Neren zirve? Doğru. Evet. Haklısın. Öyle deyince biraz şey oldu ama. Aa, teleferik varmış. Kız, binelim mi? Şahin, motor gezisine geldik. Ne teleferik? Olsun ya. Ne olacak canım? Felekten bir gün olsun. Hem zaten ben bugün çalışmayı düşünmüyordum. E sen de düşünmüyorsan o zaman bir takılalım. Nasıl yani? Senle ben. Romantik çiftler gibi. Teleferik. Evet. Niye şaşırdın ki? Sonuçta karım değil misin ya? Yani en azından Muzaffer öyle biliyor değil mi? Şahin, ben kimsenin karısı olmam. Bak gördün mü? Kas kafamdan çıktı sen öyle deyince. Ben kimsenin karısı olmam. Gizem, sana kötü bir haberim var. Sen kimsenin kocası da olamazsın çünkü sen erkek değilsin. Oha! Söylemesem fark etmiyordum ha. Nasıl kaçırdım ya ben böyle bir ayrıntıyı? Vallahi şimdi ayrıntının boyutuna göre değişir. Kaçırabilirsin yani. Ee, yani... Neyse, bu muhabbetten çok güzel bir şey çıkmaz. İstiyorsan gidelim biraz takılalım yani. Ha istemiyorsan da şehre bırakabilirim. E madem buraya kadar geldik, takılalım. Hay yaşa. Gel hadi. Ulan inanamıyorum ya, inanamıyorum. Oğlum duruşa bak ya. Ya fıstık gibisin ya. Kur'an çarpsın var ya. Ya senin kadar güzelini ömrümde görmedim. Yemin ediyorum aşksın ya, aşk. İnsanın seninle yatası geliyor. Ne? Ya o kadar güzelsin ki yani. Gerçekten yani seni dışarıda bırakmak içime sinmiyor. Ha, ha sen motorla mı konuşuyorsun?
Yani senin o krom detayların, yani o kroma yatkın rengin, egzozların, teker lastiğin.
Allah akıl fikir versin Şahin, ben yukarı çıkıyorum. Sen ne biçim bir aşk yaşamak istiyorsan yaşa. Yani senin kadar güzeli bin yılda bir gelir. Gizem! Gizem nereye gidiyorsun? Dur bekle beni ya. Aa. Yani motoru sevdim Allah Allah. Sadece övgüler dizdim. Gizem. Aa, küsme ya, tamam. Yani sen kendi üstüne alındın galiba. Tamam sen de güzelsin evet. Yani diğer o sarılma kısımlarını falan geçersek.
Ha, bekleyecekmişiz. Tamam ya. Hayalimdeki motoru aldım yani. Övmeyeyim mi? Öv tabii öv. Öv ama en azından benim yanımda övme. Gizem, yoksa benim motordan mı kıskanıyorsun? Lan saçmalama. Seni ne kıskanacağım Allah Allah motordan falan. İnsan insanın motordan kıskanır mı? Yani ben seni genel olarak kıskanmam. Seni sevmiyorum, görmüyorum yani seni ne kıskanacağım? Emin misin? Hayır Gizem'im. Tanıştığımıza memnun oldum, gel. Bak oraya bir tane gelmiş, boşuna bekliyoruz. Gel. Şahin saçma sapan konuşma. Senin yüzünden kaçırdık ya. Senin yüzünden. Vallahi bence daha çok senin yüzünden yani. Sonuçta bana yürüyen sensin. Şahin, sana buradan bir yürürüm. Yemin ediyorum soluğu ta tepede alırsın. Saçma sapan konuşma. Bir tane daha geliyor. Ona bineriz. Tamam canım, bir şey demedik Allah Allah. Yürüyebilirsin yani. Sonuçta ben de karizmatik eski çete lideri, suçlu gangsta bad boy biriyim yani. Kendimi ne övdüm lan? Harbiden iyi pazarladım ha. Yani ben olsam alırdım. Neyse. Gelsin de şu tramvay takılalım. Buna tramvay mı diyorlar lan? Teleferik değil mi oğlum bu? Allah Allah. Oy. Ne eğlenceliydi lan. Yukarısı harika görünüyor ha. Ama vakti fena halde öldürdük Gizem. Hadi yürü gidelim. Vallahi yani Yonca tek başına kafayı yemiştir. Dükkanda kan falan çıkartmasın da. Gel hadi gidelim gel. Güzel bir gündü ha. Ben motora kavuşmak için sabırsızlanıyorum ama. Kawasaki. Oğlum seni çok beklettik mi? Kawasaki. Hah buradasın. Gizem seri gel seri. Hadi gidelim hadi. Koş. Tamam geldim dur. Ya koş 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 koş. Motor beklemez, atla atla atla. Hadi bakalım hadi. Ya ne acele ediyorsun Allah Allah. Ne güzel manzara falan izledik. Kask takacaksın mı? Kask mı? Kask acemilere göre. Ben acemi miyim Gizem? Ha? Benim kaskla ne işim olur? Sıkı tutun, şehre dönelim. Gizem oradan uzatsana bir tane kask. Pekala, sıkı tutun Gizem, sıkı tutun, uçuyoruz. Ey yavrum ey. Ya çok kral motor, çok. Gizem. Gün batışı, manzara, sen ve ben, yani arkadaş olarak. Oğlum bir de Kawasaki. Lan mükemmel bir gün ya, mükemmel. Gizem yemin ediyorum aksiyondan, çatışmadan, kandan, gözyaşından alıp mis gibi manzaralı ve güzel bir güne kavuşturdun beni. Teşekkürler. Uzun zamandır hayalini kurduğum bir şeydi. Sayende kavuştum. Yani başlarda kötü biriydin ama sonradan topladın. Pazarcı mıyım lan ben? Sonradan topladın ne demek?
Şahin, sen de başlarda kötü biriydin ama sen de sonraları topladın. Evet, başlarda ben de pek düzgün bir adam değildim. Ama sizlerle takıla takıla iyi bir insan olma yolunda ilerliyorum. Kötüyü gördükçe insan iyileşiyor. Şahin. Tamam ya tamam, bir şey demedim. Abi abicim ablacım maşallah ne kadar romantik bir çiftsiniz. Tü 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 tü. Maşallah burada gelip takılıyorsunuz mu böyle? Abim alasın yengeme güzel bir çiçek. He? Bismillahirrahmanirrahim. Teyze sen nereden çıktın ya? Abi çocuğum illa götürüp göstereyim mi nereden çıktım? Ne yapacaksın nereden çıktığımı? Çiçek veren bir tane. Veresin bu güzel gacıya. Karın mı senin? Manita mı? Ya yok. Ne manitası? Arkadaşız biz ya. Ortağız. İş ortağı. Abi tamam işte ortak mortak derken oradan işte beraber çalıştık. Ay aman oğlum işte bugün ben sende kalayım. Aman sen bende kal. Abi bakmışsınız manita. O ne saçma bir mantık lan. Yani neler izliyorsun teyze sen internette? Tövbe tövbe. Yok istemem ben çiçek falan. Of Şahin ne çok uzattın ya. Kadını konuşturdun durdun. Ya teyzeciğim ne kadar ben alayım. Abi on beş dolar kızım. Görür müsün kızan? Sen var ya sen, senin boyun posun devrilsin. Ne varsa yine kızımda var. Al kızım. Tek gülümü kendim aldım, kendim yaptım, kendim çalıştım diye şarkı söylersin. Teşekkürler teyzeciğim, söylerim söylerim. Hadi paranı aldığına göre. Ne konuşturuyorsun karıyı ya? Ver on beş dolar gitsin. Ya ne yaptın? Niye on beş dolar verdin? Mezarlıktan çalmıştır lan onlar o. Bir dolar bile etmez. Şahin, bir ara çete yönetmiş adamsın. on beş dolara mı takılıyorsun? Al. Sen bana çiçek vermedin ama ben sana vereyim. Ya ne yapıyorsun? Niye tutuşturdun bunları elime? Ya Gizem saçmalama. Erkeğe çiçek veren kız mı olur ya? Yaptım oldu. İtiraz eden mi var? Ya saçmalama Allah Allah. Lan nereden çıktı o Allah'ın N P C'si? Geldi gül sattı gitti. Ya oğlum resmen kızdan gül aldık ya. Kawasaki aldığımız yetmiyormuş gibi. Neyse, videonun sonu. Vay be Gizem. Yakında sen bana gelinlik de alırsın. Ya Gizem, gelinlik böyle pul pul. Ne oluyor lan? Bitirelim en iyisi videoyu, yoksa Gizem harbiden beni nikahına alacak. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Şahin'in hayatında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve Gizem'in Şahin'e yaptığı büyük jesti gördük. Gördüğünüz gibi Gizem Şahin'e bir Kawasaki H iki R hediye etti ve beraber motorla gezdiler. Teleferiğe gittiler, eğlendiler. En sonunda da Şahin Gizem'den bir gül aldı. Artık yakında Gizem herhalde Şahin'in nikahına da alır. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben bugünkü videodan acayip keyif aldım. Şayet siz de böyle düşünüyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok unutmamanız gereken şeyler var. Maşallah.
Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yarış elektrik santralinde biter. Eyvallah koçum. Dediğin yerde bitsin. Gel bakalım. Lan kız harbiden tüp oturdu ha. Sıkı tutun hayatım. Çünkü tüp birazdan alev alacak. Yani ben bunu geçerken yanma aman diyeyim. <laughs> Oğlum bu neymiş lan? Farka bakın. Yemin ediyorum uçuyorum ha. Sıkı tutun güzelim. Birazcık basacağım. Aa! Çılgın çocuk, burası sıcak olmaya başladı. Kusura bakma. Birazcık motor turbo yapmaya başlayınca <laughs> sen de otomatik ısınacaksın. Ama şöyle düşün. Kışın doğalgaz faturası gelmeyecek. Ve Zentorno tarihin dibine gömülecek. Ey yavrum ey. Orçun kardeş, bir havalıydın, bir atıp tutuyordun.